Aradayla hangi ödülü istersin? Soruya doğru cevap verirseniz 3 ödülden birini kazanacaksınız. Hazır mısınız?
Evet.
Üçü bir aradanın içindeki 3 nedir?
Kahve, şeker, süt tozu.
Evet. Süt tozu doğru cevap. Hangisini istiyorsunuz?
Şu kulaklık.
Tamam, AirPods. İnşallah size çıkar, çekilişe katılmaya hak kazandınız. Küçükken kaç yaşındaydınız?
Küçüktük.
Kaç ama çabuk.
0.
Doğru cevap. Hangisini istiyorsunuz, kazandınız?
Araba.
Arabayı istiyorsunuz. O zaman inşallah size çıkar. Üçü bir aradayla kazanmak çok kolay. Size iyilik yapan birine ne denir?
Teşekkür ederim.
Helal olsun. Hangisini istiyorsun?
Sağdaki.
Sağdaki. O zaman inşallah sana çıkar AirPod. Çekilişe katılmaya hak kazandın. Gökkuşağı ne renktir?
7 renkli.
Helal olsun. Doğru cevap. Hangisini istiyorsun? AirPods istiyorsun. O zaman inşallah sana çıkar. Çekilişe katılmaya hak kazandın. Teşekkür ederim. Hazır mısınız? En son neye ketçap sıktınız?
Pilav.
Hangi ödülü istiyorsunuz?
Kahve.
Vallahi çok şaşkınım şu an.
Nescafe kazandım. Mutluyum.
Nescafe ile çekilişe sen de katıl, hediyeleri yakala.